Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Azerbaycan'dan Rusya'ya nota. Rus Devlet Duması'nda görevli üst düzey bir yetkilinin Ermenistan'ı destekleyen sözleri nedeniyle Azerbaycan, Rusya'ya protesto notası verdi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Ermenistan'a desteğin devam etmesi halinde Rusya ile çatışmadan kaçınılmayacağı bildirildi. Bu konuda Azerbaycan hükümetinin tavrının net olduğu bildirilen yazıda desteğin geri çekilmesi ve bölgede sükunetin devam etmesi de istendi. Ne olmuştu? Rus Devlet Duması'nda görevli üst düzey bir yetkilinin Ermenistan'ı destekleyen sözleri Azerbaycan'da gündem oldu. Duma'nın açıklamasında bölgede hakimiyetin Ermenistan'a verilmesi ve bu konuda Ermenistan'a destek verilmesi gerektiği söylenmişti. Bu açıklama nedeniyle Azerbaycan, Rusya'ya protesto notası verdi.